Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda Tales of Kenzera, Zau'nun namı diğer Zübeyri Adam maceraları bölümündeyiz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza hoş geldiniz.
Getting close to the source of this distress signal.
Evet, en son burada bırakmıştık ve e, dikkat bozan sinyali aramaya çalışıyorduk ve bakalım. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. Ve sinyali buluyoruz. Gerçi bulduktan sonra buradaki muhabbet geçtiydi ama oyun kaydetmemiş. Neyse. Bu buraları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Vakit kaybetmeyeyim diye.
So
Zao?
Bunları konuşmuştuk zaten biliyorsunuz.
Wait. Oh.
you should it
Şöyle hızlı hızlı bas
Oh.
her sub hey so
basıp geçeceğim.
What? And
whatever.
Şöyle. Burayı kaydetmemiş oyun ne hikmetse, o yüzden e, hızlı hızlı geçtim. Geçen bölümde burada bırakmıştık konuşmadan sonra ve anında şimdi gidiyoruz. Sabunlanayı kurtaracağız ve üç çeşit malzeme e, veyahut da materyal toplayacağız. E, iki de yetenek puanımız var. üç olması lazım. Şimdi haritaya bakalım. Buralarda bir şeyler toplamamız lazımmış. Neyse, haydi başlayalım. Ne diyor? Uongo yaprağı, kifo e, çiçeği, bir de furaha yemişi.
My Baba would do that. Falsely act as if he was feeling better. I guess he was trying to protect me.
Benim baba adam, benim baba adam yapar.
Felt hollow.
Baba adam.
So,
Evet, Kivuli'ye gideceğiz galiba bu tarafa doğru. Kalunga'yla aralarında muhabbet geçti Zau veya Zübeyir adamı. Bakalım. Şöyle. Ha, burayı açmamız lazım. Tamam. Orası kilitli. Yeni bulmaca adamımız. Evet. Yenisi var, yenisi var. Şurası kilitli arkadaşlar. Orayı bulmak lazım. Burada ne var? Burası yukarı doğru çıkıyor. Bilmiyorum. Gelin bakalım bir.
Kivuli is further up here.
Kivuli burada e, uzakta.
Zau, listen to me. No time.
Zau beni dinle diyor.
We need to move.
Zaman yok diyor. Hareket etmeliyiz diyor. Kalunga ile Zau atışıp duruyor. Oo, ten yukarı doğru çıkacağım. Ama çıkmayayım. Bir dakika, nedenini söyleyeceğim. Şu aşağıda bir yer var, oraya bakalım. Aynen, oraya bir bakalım, ondan sonra çıkarız. Şöyle.
Bu tarafa doğru gitmedim çünkü. Oraya bir gideyim. Ondan sonra inceleriz. Anında. Kamp ateşi ve can. Anam o ne? Bu neyse? Hayda. Yeni özellik mi var oraya karşı geçmek için? Demek ki yeni özellik açacak. Okey. Yapacak bir şey yok. Mecbur gitmemiz lazımmış. Bilmiyordum. Ne yapalım? Şöyle. Evet. Bak bir videoyu durdurdum. Devam edelim. Mecbur yukarı doğru gideceğiz. Ama o yeni bir özellik açacağı anlamına geliyor. O simge neyse artık bilmiyoruz etmiyoruz. Hadi hayırlısı. Çu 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 diye giderek ateş edeyim. Laf olsun. Hatta bir de şöyle. <laughs> Artistik yapayım size biraz. ZAU veya Zübeyri adam. Şöyle. Hop, oyun niyeyse kasmaya girdi. Anlamadım. Bazen bilgisayardan kaynaklı kasıyor da bu ayrı bir şey oldu. Takıldı böyle. Tamam, çıktık buraya doğru. Devam. Aa, ne oldu?
Zau, wait.
ZAU bekle diyor Kalunga, ölüm tanrısı.
Her spirit is fading rapidly.
Onun ruhu e, çok seri bir şekilde solup gidiyor diyor.
She does not have long. Your time is better spent by her side than searching for these ingredients.
E, çok fazla yaşayamayacak, uzun duramayacak burada diyor. E, senin zamanın e, onun yanından ziyade, onun yanında durmaktan ziyade bu malzemeleri aramakta daha iyi olur diyor.
Are you suggesting I do nothing?
Hmm.
Sit and watch my friend pass?
Hiçbir şey yapmadım mı? Ta- yani hiçbir şey yapmayayım, onu mu tavsiye ediyorsun? Otur ve izle dostum.
No, that is not...
Hayır, böyle demek istememiştim.
With respect, Kalunga, one thing I know about the human spirit is that if there is a chance, even a shred of hope, of potentially making things better, we take it.
Saygı göster biraz Kalunga. Ee, bir şey bildiğim bir şey var ki o da insan ruhunun e, eğer bir şansı olsaydı e, umudu paylaşması bile gerekirse, e, umudun parçalanıp yok olsa bile e, yapabileceği şeylerin en iyisini yapacağı bir potansiyeli var. Bunu değerlendirelim diyor.
I will find these ingredients. I will save her. So please, let me do this.
Bu malzemeleri bulalım, onu kurtaracağım.
Then we will go back to, again, fixing the disorder you conjured by leaving a great spirit behind.
Yani lütfen e, bırak da bu işimi yapayım. E, geriye dönüp e, yaptığım şeyleri, büyük ruhun gerisindeki şeyleri e, fethederiz, yaparız artık.
Disorder, I... Enough, Kalunga.
Yeter Kalunga.
Please. We need to find these ingredients.
Bu malzemeleri bulmak zorundayız falan filan. Birbirlerine giriyorlar Kalunga ile ZAU veya Zübeyri adam. Anlaşmazlık yaşandı. Bu neyse? Anda zıp zıp zıp. Zıp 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 mantar adam. Mantar adam var. Mantar adam var da. Burada bir şey var mı? Yok. Buranın ilerisinde var mı bir şey? Kazık var. Tamam, mecbur böyle boing diye zıplayacağız.
Ee, Fluttering Boughs adı verilen bir yer. Bir Türkçesine bak geleyim, merak ettim. Evet, çırpınan dallarmış. Ee, vakti zamanında bakmıştım, hatırladım şimdi.
Kivuli is farther up than this. Right at the top of the trees.
Ama tekrar baktım, yapacak bir şey yok. Kivuli ne? Bir şey dedi, yuka-, ağacın yukarısında falan diye Kivuli dedi, bir şey dedi ama ZAU anlayamadım, neyse. Orada yankı mı var? Bir saniye. Seninle dövüşmeden o yankıyı alsak. Alamıyorum çünkü kapı kilitli. O zaman mecbur dövüşeceğiz, yapacak bir şey yok. Yani buradan mı gidilecek? Yukarıya çıkamadığıma göre bir bakayım tekrar ama. Aynen gene şu simge var. Şurada ateş ettiğim yerde. O simgeyle bir haşır neşir olacağız gibi. Yeni özellik açacak anlamına geliyor büyük ihtimalle. Şöyle. Ee, bir saniye. Buradan vursam yemiyor. O zaman zıplayalım, vuralım. Sen gel buraya. Peradon. Sen de gel. Ölmedi mi lan? Al o zaman, havada öl. Tamam. Şu karşıya geçebiliriz. Karşıda şöyle bir yol var ama bakayım. Nereye çıkıyor? Anda. Bu iz varsa bir şey kazanacağız kesin. Buradan nereye? Buraya mı? Anda. Ulogi. Güzel. Alalım bunu. Tecrübe puanı. Hiç fena değil. Madem bunu aldık, o zaman devam. Buradan dümdüz ileri doğru gideceğim. Yani buraya yukarı doğru çıkamadığıma göre. Oyun kaydetti. Gene kuş var. Kuş yalnız. Sana buradan vurabilir miyim? Vurabilirim. Ve hatta şöyle buz atabilirim. Ondan sonra güneş mızrağı atıp öldürebilirim. En temizi. Burada ne olayımız var? Hiçbir fikrim yok.
So, the Great Spirit's denial is what caused disorder.
ZAU. Büyük ruhlar ee, senin emirsizliğine itaat etmene, itaat etmemene karşı sayısı insanlar seni reddedecek.
I cannot claim them if they refused me. Countless people refuse you, yet they are still taken by you.
E, halen daha bu farklı.
That is different. Oh, sure. One rule for them, another for us.
Birisi yönetir, birileri de diğeri tarafından yönetilir diyor. Yani.
Hala Zau'yla Kalunga arasında çekişme. Anlaşmazlık söz konusu. Dur, nereye düştüm neyse. Ben nereye gidiyorum ya? Allah Allah. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama gidiyoruz hadi hayırlısı. Sen bir don. Ondan sonra şunu al. Tamam, seni öldürdüm. Seni öldüreyim. Ondan sonra hop, o ne? Nasıl vurdun onu bana? Al şunu. Şunu bir al. Tamam, sen al, almıyorsun anladım. Bir daha al. Almıyor mu? Al bunu. Ve uç git diyecektim, olmadı. Havada vuramıyorum. Tamam, bir tane üflesem ölecek. Gidiyoruz böyle. Ee, halen daha bu tarafa doğru gideceğiz sanırım.
So, this is like finding salt in a field of...
So, burada samanlıkta iğne aramak gibi bir laf diyor.
Stop, please.
<laughs> Bizim lafı bulmuş. Kalunga diyor e, arazide tarlada tuz bulmak gibi, yani bizdeki tabiriyle samanlıkta iğne aramaya benzeyecek diyor. Dur diyor. Yanlış yapıyorsun gibi söylüyor, uyarıyor. Kalunga, Zau veya Zübeyri adamı. Orada ne var? Ne var yalnız? Bir şey gördüm ama. Ha, oraya çıkamayacağız sanırım. Gene o simge var ya. Simgeyle işimiz var. Anladım anladım. Simge var gene orada. Simge var da. Yani neyse. Burnum kaşındı bir dakika. Heh. Tamam, sizi de dövdük. Şöyle. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. Şu anda kamp noktası ve canım doldu. Temiz. Bir video durduralım. Evet, on bir dakika oldu. Bir dakika. Burası şimdi? Ee, yine e, çırpınan... Aha, orada Uilogi var. Dur, onu nasıl vuracağız? Şöyle vururum. Hatta şöyle vurayım. Anda vurdum ve üç seviye oldum mu? Ee, hemen bir seviye verin. Yetenek açalım. Ya güneşte ay patlaması, aman güneşte ay patlaması nasıl bir şeyse. Ee, ayda ay patlaması var. Güneşte de süpernova var. Yani yıldız patlaması. Ben şunu bir açayım. Sonra ay tarafından gittik. Sonra üç seviye olup bunu açacağım ve ilerleyeceğim. Mesela size adı verilen bir özellik var. E, orta tuşa basılı tuttuğunuzda yakın mermileri e, canı düşük düşmanlarda daha fazla e, dondurma alanı yapıyormuş. Bıraktığında da herhangi bir yönde fırlatabilirsin diyor. Buz mermisi gibi bir şey atıyoruz ya, şu özelliği diyor. Basılı tutup atarsan daha fena vurur gibisine diyor. Ve düşmanlar. Hemen şöyle bir güme süpernova.
Şimdi uygulayalım geçsin. Gel aslan parçası. Havaya uç. Havada bir vurayım. Gel şöyle. Ve biraz daha ay patlaması yapayım mı? O ne lan? Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın ya? Bir dur. Al şunu. Ha şöyle ay vuruşu. Yukarı yukarı yukarı. Lan zau zan. Zan diyorum lan. Lan diyeceğim. Yarım saat iki dakikada bitiriverdim güzelliği. Vur şuna. At onu. Hop. Ben sana geri göndereyim. Gel kapışalım şimdi. Ama ben daha fazla vurayım. Canıma da bir arada bakmam lazım tabii. Bu ne ne? Ha patladı o. Dedim ne oluyor? Can basalım bir tur. Ha, bu ona vurmaz ki. Şöyle bariyerini alayım. Yukarı yukarı Zavu. Zübeyri. Şuna vuracağım. Tamam o patladı. Şimdi aşağıdakine. Şöyle diye kırdım. Ve zıpladım. Videoyu durdurdum. Evet. Videomuz on üç dakika. Şimdi buradan yukarı mı bir bakalım. Şöyle bakacağım. Ne olur ne olmaz. Ee, orada max şey var. Can var. Canı alalım. Tazelemiş oluruz. Ve burada da Ulogi çıktı. Alalım hemen. Tamam. Güzel. Ulogi'ye hayır demeyiz derken buna hayır derim işte. Hayır. Oradan gene can aldım. Tamam. Hüü, kaydım. Ne güzel kaydı öyle. Zübeyri adam işini biliyor he. Zübeyri adam. Zavu veya Zübeyri adam.
This place has amazed ZAU.
Burası biz labirent diyor Zavu.
The time spent finding these ingredients. Stop disturbing me.
Buradaki malzemeleri bulurken vakit harcıyoruz falan. Boş yere vaktimiz ölüyor diyor. Ee, Kalunga adam. Zavu adam da diyor da sus kapa çeneni. <laughs> Yani demiyor ama diyor. Lütfen sus dedi. Halen daha orada gene o simgeden gördüm ama ne yapacağımız konusunda en ufak fikrim yok. Herhalde bir yeni özellik açacak. Onu bekleyeceğiz. Burası ne? Kivuli. Hadi gidelim bakalım.
We are on the outskirts of Kivuli. The history of the forest is ingrained within these homes.
Kivuli'nin dış kısımlarındaymışız.
Yes, but let us just focus. Keep your eyes open for the ingredients.
Ve atölye geldi. Atölyede işim yok.
ZAU hala inat ediyor. Ee, Kalunga, Kalunga'ya diyor e, gözünü dört aç bu malzemeler için dedi de. Haklı. Sabulana ölecek. O yüzden Sabulana Lidi'yi kurtarmamız lazım. Hmm, gene şu simge. Şurada ateş ettiğim yerde var. Bu büyük ihtimalle fırlatma kancası gibi bir şeye tekabül edecek. Başka anlamı var mı bilmiyorum. Öğreneceğiz. O ne lan? Adam mı zıpladı? Yaratık mı zıpladı oradan? Ya da ben yanlış gördüm. Neyse. Ucunda son piksel. Yemedi. Halbuki güzel atlamıştım. Çık şuraya. ZAU veya Zübeyri. Hangisini diyorsan ZAU. İkisi de kabul. Değil mi aslan parçası? Ama böyle de atlamayayım ya. Vallahi böyle de atlamayayım be. Hayret bir şey. Neyse. Git buradan. Öl. Şimdi bir dakika. Hoppa. Hoppa. Tamam sonunda. Gel sen. Gel koçum benim gel. Havada bir don. Ee, şöyle bir de küt diye vurayım. Uç git. Şöyle gidiyoruz. Yılan balığı gibi tip şey var. Vatoz var. Neyse artık adını ne koyarsanız. Onlara bir mızrak. Hop. O çok vuruyor. Zehir hatta. Aynen öyle. Zehir yiyorum. Al şunu. Derken gene yedim. Don bakayım sen. Hop. Al ağzına. Geri gönderdim sana. Buyur hediyem olsun. Ee, halen daha devam. Hmm, mantar var. Hoppa. Aşağıda Ulogi gördüm.
ZAU, if Sabulana, a native of these woods, could not find these ingredients.
ZAU eğer Sabulana bu e, ormanlarda yer, ormanların yerlisiyse
You make an art of provoking me.
halen daha bir kışkırtma sanatı uyguluyorsun üstünde diyor. Hey Allah. İkna etmeye çalışıyor şey. Kalunga Zau'yu diyor yanlış yapıyorum falan. Hadi gel geri dönelim bu işten vazgeçelim diyor ama ZAU inatçı. Ondan diyor sen beni kışkırtıyorsun diyor. Yani. Hop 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 hop. Şimdi buradan sol tarafa bakabiliriz ki buraya da bakabiliriz. Şöyle yukarı doğru çıkayım derken bir gidiş yolu yok mu? Ha varmış. Dur. De nereye düştüm ya?
Buradan nereye gidiyor acaba? Ha, gene şu simge. Şöyle göstereyim. Onsuz hiçbir yere gidemeyeceğiz anlaşılan. Yeni bir özellik şart oldu. Ama nedir? Hiçbir fikrim yok. Burada da var galiba. Ateş ettiğim yerde. Kamp noktası. Ve dövüş sekansı. Gelsenize. Anında. Hemen şu süpernova. Gelenler yana bir dur, yana dursun. Hop. Seni öldüreceğim madem sen öyle bana bir şeyler fırlatıp durursun. Al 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 al. Bariyerini nasıl kıracağım bilmiyorum ama dur. Şu bariyerini şöyle kırarım ben. Al bir tane daha. Vay, içimde doğdu. Dur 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 bir dakika. Can bas. Zavu. Seni bir indirelim. Tamam, sen öldün. Sıra sende. Sen de sen de. Hop. Tamam, sen ol. Sıradaki sen ol. Sıkıntı olmaz. Al bir tane daha. Sen bir öleceğim mi? Heh. Of, son anda havada blok attım. Daha doğrusu atımın hareketiyle şey yaptım. Engelledim. Dahası geliyor. Sen bir defol. Şöyle süpernova. Patlat hepsini yakalım. Ha, büyük gelmeydi iyiydi ya. Seninle mi uğraşacağız şimdi gene? Tamam, seni bir es geçeyim Hasan. Şunlarla bir haşır neşir olacağım ben. Al sen şunu. Al sen şunu. Bir daha al. Tamam, o da gitti. Sırada sen varsın. Hop. Al bunu, hediyem olsun. Tamam. Gene ben bir ufak videoyu durdurayım. yirmi dakika. Niye böyle bekledim ettim bilmiyorum. Hop. Nasıl geçemedim abi oradan ben. İlginç. Bence yakıncı olayım. Şöyle vurdum ettim. Bir dondurayım seni. Bir daha dondurayım. Yemedi bu sefer. Don. Al güneş mızrağı. Yemedi. Bu sefer yersin. Bu arada güneş mızrağı iyi vuruyormuş. Al sana ve çaktım son vuruşu. Güzel. Dövüşümüz bitti. Bitmedi mi? Ha, bu karşıya geçeceğim galiba. Heh, bitti tamam. Ben bitmedi zannettim. Takılı kaldı sandım da meğerdeymiş. Evet, devam ediyoruz. Edemedim.
Lan bir an ne oldu? Bir dakika. Bunun tepesi var mı? Yok. Yokmuş, tamam. O zaman buradan devam. Ee, burası mor gözüküyor. Bilmiyorum gene ne var ne yok. Ama şunu biliyorum ki yaratık var. Yani. O şaşmaz. Değil mi aslan parçası? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yukarıda havalar derken bana bir güzel geçirdi. Ben de sana geçireyim. Sen bana vuruyorsan ben de sana vuramazsın. Bu işler böyle. Al sen şunu. Ve kaza gir. Çok güzel. Şimdi karşıya nasıl geçeceğiz? Anda böyle. Hoppa. Buradayız. Geldim buraya. Doğru mu gidiyorum hiçbir fikrim yok. Galiba doğru gidiyorum. Bir tekrar kontrol edeyim. Doğru gidiyoruz. Zombi. Al sana şu vuruşu atayım. Tepede düşman var. Orada bir düşmanımız var. Al sen şunu. Ölmedin mi? O zaman bunu al, öl. Aşağıda bir şey var. Alınabilecek bir e, ödül müdül neyse. Ama bir yukarı bakmadan önce şöyle bir gene çay yudumlayayım ben. Hı. Şimdi şunu pataklayalım. Al biraz şunu, hop. Al sana. Nasıl vuruyorum birader oradan ya? Al şunu. Öl. Tepede Ulogi var. Ulogi'yi nasıl vurabilirim? Şöyle. Vurdum. Şu an vurdum. <laughs> Ey Allah. İyi ki dedim orada Ulogi var, onu alayım. Yani. Şu an aldım. Heh. Tamam. Bir seviye oldu. Yani bir yetenek puanı daha doğrusu, seviyeden kastım o da. Onu üç yapacağız. Bu sefer e, güneş masası, maskesindeki süpernova özelliğini geliştireceğim. Ondan sonrasına bakarız. O aşağıya nasıl geçeceğim acaba? Geçmeden önce şunlar var. E, seni bir indireyim. Tamam. O oraya atlaması zor olacak ama deneyim şansım. Aa, seviye puanı, yetenek puanım gitti. Ana, öldüm diye ha? Harbiden yetenek puanım gitti, iyi mi? İşe bak. Hayret bir şey ya.
Allah Allah. İlk defa denk geldim ben buna ya. İlginç. E oraya nasıl gideceğiz ki? Allah Allah. Bak şimdi. Ay buraya değil ya, pardon. Yanlış geldim. Buradan gideceğim mi? Yanlış gittim de. Oğlum sen nereden çıktın ya? Görmedim seni. Sen şuradan. Ha, kazaya gir. Bir dakika, ben nereye gidiyorum abi? Allah'ım neyse. Yanlış şunu şu yerlere gittik gittik de.
Where are these ingredients?
Neyse sallayın onu. Alamayacağım. Üşendim açıkçası. Bir dakika, bilgisayar kasıyor. Gelecek kendine. Ha gayret. Heh, geldi. E, basalım. Ee, şuraya bir geleyim. Süreye bakayım. yirmi beş dakika olmuş. Yani şimdilik yeter gibi. Veyahut da az bir şey daha oynayayım hadi. Ee, parıldayan cennet var. Oraya gidemiyorum. Yine özellik istiyor. Bir de Kivuli'ye doğru gideceğiz. Neyse hadi az bir şey daha oynayayım arkadaşlar. Tabii şey yapamam. Kırmak istemedim sizi. Normalde yirmi beş otuz yapıyorum. yirmi beş de ideal oluyor çünkü. Hadi devamını getireyim az bir şey daha. En azından ilk malzemeyi alasıya kadar bir noktayı koyarız. Anda burada mı malzeme? Ne oldu Zo?
Yes, this must be... Oh, no, no.
Ne oldu?
The Kifo flowers. They have wilted.
Aa, solmuşlar.
They must be more elsewhere.
Kifo çiçekleri.
Enough of this, Zau. We must return.
Bu kadar yeter diyor.
So, look out!
De geri dönmek zorundayız derken. O ne lan? Bir dakika, bir dakika. Sen nesin sen? Oo, seri seri hareketler yapıyor ve iyi vuruyor hoca. O zaman al şunu. Al bunu. Al bir tane daha. Oo, sen bayağı sıkıntılı bir şeysin. Şöyle vur kaç yapayım. <laughs> Vur kaç işi yarıyor. Hop. Tamam, öldürdüm. Bayağı sıkıntılı bir şey bu.
Enough of this! You are becoming reckless.
Bu, bu kadar yeter. E, sorumsuz olmaya başladım falan diyor. Fevri davranıyorsun diyor.
You are making a habit of being led by your emotions, acting erratically instead of rationally.
E, duygularını hareket etmeni, e, bu davranışların e, seni rasyonellikten uzak kaldırtıyor diyor.
Even just now, you could have gotten yourself killed, obsessing over a flower instead of being aware of the dangers around you.
Kendini öldürteceksin, takıntılı olman, e, bu çiçek yerine başka bir şeyle etrafındaki tehlikeleri görme, görmüyorsun diyor. Çiçeğe taktın kafayı diyor.
You keep disturbing me!
Beni rahatsız etmeye devam ediyorsun falan
Every time I'm trying...
I am trying to...
filan. Zart zurt zart zurt gene kavga edip dururlar.
Inevitable. You have no... But it is you, the idler. You You're not so. No.
Geçiyorum mevzuları.
You see this flower? I will find the key.
If that...
Eğer öyleyse yapmak, yapmak zorunda olduğumu yap diyor.
Do what you must.
Diye yine birbirlerine girdiler. Aslında muhabbet sohbeti biraz kısa kestim. Detayı vardı da neyse. Ee, haritayı açalım. Bu sefer buradan mı gideceğiz? Mecbur buraya gidemediğime göre. Ama e, bu bölümlük bu kadar yetsin arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki ZAU veya Zübeyri Adamı maceraları bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.